Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Everton'un son dönemdeki kötü performansı ve Aston Villa ile olan son maçlardaki başarısız sonuçları, Aston Villa'nın bu maçta üstün gelme olasılığını artırıyor. Aston Villa'nın geçmiş maçlara bakıldığında, Everton karşısında genellikle gol yemeden galip geldiği görülüyor. Buna karşın, Everton'un son maçlarda gol atmakta zorlandığı ve savunmasının da zayıf kaldığı görülüyor. Everton'un bu zayıf performansı bu maçta da devam ederse, Aston Villa'nın maçı rahat bir şekilde kazanması bekleniyor. Ancak, futbol her zaman sürprizlere açık bir spor olduğu için sonucun tam olarak ne olacağını tahmin etmek zor. Tahmin MS1 Wimp, 2.5 üst oran 1.90.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.